Bereketli topraklar.
Sevgili dinleyiciler, Çukurova bölgesi coğrafi konumu ve ekolojisiyle arıcılık faaliyetleri için ideal bir yöre konumunda. Bölgenin zengin turunçgil alanlarına, kültür bitkilerinin çeşitliliğine ve dağlık bölgelerdeki doğal kaynaklara sahip olması Çukurova'yı ülke genelindeki pek çok arı yetiştiricisinin arı kolonilerini kışlatmak ve geliştirmek amacıyla tercih ettikleri bir bölge haline getiriyor. Yörede arıcılık bu kadar önemliyken bu üretimi destekleyecek, arıcıların işini kolaylaştıracak bir gelişme de Mersin Teknopark'ta faaliyet gösteren bir firmadan, bir teknoloji firmasından geldi. Bu gelişmeye göre yöremizde artık dijital arıcılık dönemi başlıyor. Nasıl olacak bu detaylarıyla öğreneceğiz. Firma yetkilisi, yöneticisi Mehmet Ali Kan şimdi stüdyomuzda. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Çok güzel bir haber. İlgi de çekti.
Evet,
Epey yankı da uyandırdı.
evet.
Detaylarını öğreneceğiz şimdi.
<laughs>
Şimdi bal kovanları da dijitalleşiyor.
Evet,
Oysa tamamen geleneksel yöntemlerle emek yoğun biçimde yapılıyordu arıcılık. Hem bölgemizde hem ülkemizde.
evet.
Bu nasıl değişecek?
Bu nasıl değişecek? Şimdi baktığın zaman bu kovan takip sistemi yurt dışında yaygın olarak kullanılıyor. Türkiye'de yani daha kullanılmıyor. Ama biz baktığımız zaman kovan başına verimimiz bizim düşük. Yaklaşık 11-12 kilo civarında bir şey. Bunun nasıl değişebilir, nasıl gelişebilir diye araştırdığımızda hatta 2003 Tarım Bakanlığı'nın raporlarına da geçiyor. Artık yani bizim dijital tarıma geçmemiz gerektiğiyle ilgili. Ben 2014 yılında bu arıcılarla tanıştım. Arıcılarla tanıştığımda işte bir arı sayısallaştırma projesi vardı. O projeden sonra arıcılar bize dedi ki ya biz bu arıları, koloniyi takip etmek istiyoruz. Yani verimi arttırmak istiyoruz. Hastalık geliyor, hastalığı geç fark ediyoruz. Çevremizde zirai ilaçlama oluyor. Gelip baktığımda arılar ölmüş oluyor. Bunları engelleyebilecek ne yapabiliriz? İşte son 3 yıldır Türkiye'de çok yaygın bir orman yangınları var. Orman yangınlarında fark ettiyseniz kovanlar kayıp yanıyor. Bu kovanlarda da şöyle bir özellik var. İçinde bal mumu olduğu için yanıcı bir maddedir.
Evet.
Ve bütün koloni yanıyor. Biz de hani düşündük ne yapalım diye bir iki yıl ön araştırma yaptık. 3 yıllık bir Ar-Ge çalışması sonunda arıcıların tüm sorunlarını çözebilecek bir çözüm ürettik. Ürettiğimiz çözüm de şu.
Arıcı ne istiyor? Arıcı diyor ki benim diyor arılarımın sıcaklık ve nemi çok önemli. Neden çok önemli? Şimdi kovanın içi çok sıcak olduğu zaman arı çalışmaz. Arı çalışmadığı zaman bal verimi düşüyor. Nemi dengesini sağlayamazsanız nem hastalık demektir. Hastalık yayılıyor bu sefer. Yine verim düşüyor. Arıcı kovanı kaybediyor.
Arıları kaybediyor.
Şimdi kovana bir hastalık geldiği zaman diğerlerine çok kısa sürede yayılır. Ondan sonra arıcılar diyor ki ya işte bizim kovanları koyuyoruz. Çalınma oluyor, hırsızlık oluyor, yabani hayvan saldırıları oluyor.
Evet.
Ya da işte bu şey eşek arıları saldırıyor. Şimdi arı huzurlu olmadığı zaman hani bu tür etkiler olduğunda verim düşer. Verim düştüğü zaman şimdi hırsızlık için biz şey de yaptık. Bu kovan takip sistemine hırsızlıkla ilgili hareket sensörü ekledik. Bu hareket sensörü arıcıyı direkt uyarıyor. Artı arıcı kulübelerinde alarm sistemlerimiz var. Onlar direkt devreye giriyor. Ondan sonra arı bildiğiniz gibi dışarıda arı dansıyla hareket eder. Arılar birbirine öyle haberleşir ama kovan içinde bunlar ses frekansıyla haberleşiyor. Ana arıyla diğer arılar sesle haberleştikleri için biz bu sesi dinlemeye başladık.
Evet.
Bu ses belli bir frekanslarda olduğunda arılar bizimle aslında konuşuyor.
Hı hı.
Nasıl konuştuklarını işte biz bu ses frekanslarıyla anlayabiliyoruz. O ses frekanslarıyla ilgili yaklaşık 11 sahada test ettik. Hani hangi frekansta ne oluyor, bunları hepsini yazılımın içine eklediğimiz zaman artık arıcı şunu düşünüyor. Ya ben bir sistem olsun, ben o sisteme güveneyim, o sisteme arılarımı emanet edeyim.
Sayın Kan, yani kovanın içerisinde o frekans varsa işler yolunda demek.
Evet,
Siz de buradan yola çıkarak hep o frekansı ölçen ve işler değiştiğinde, frekans değiştiğinde işlerin yolundan çıktığını, kötü bir şeyler olduğunu, olumsuz bir durumun olduğunu fark ettirecek bir şey kurdunuz, öyle mi? Doğru mu anladık?
aynen öyle.
Evet.
Biz arıcı arının başında olmadığında bile cep telefonu yanındaysa biz ona SMS atıyoruz, bildirim atıyoruz, mail atıyoruz.
Olmadan.
Bak diyoruz senin kovanla ilgili ses frekansın, biz ve o ses frekansını 10 saniyede bir dinliyoruz. Yani sürekli dinliyoruz.
Hı hı.
Orada ses normalin dışına çıktığı zaman arıcıyı direkt uyarıyoruz ve arıcı da artık ona göre geldiği zaman kovanların başına gelip ya da kovanlara baktığı zaman problem olduğunu görebiliyor ve anında müdahale edebiliyor.
Bir sapma olduğunda. Hı hı.
Anında müdahale ettiğiniz zaman zaten kaybın önüne geçmiş oluyorsunuz.
Evet, çok güzel. Bir yandan da hareket sensörü dediniz.
Hareket sensörü
Kovanlar çalınırsa ya da yerinden hareket ettirilirse yine bir uyarı veriyor.
uyarı veriyor. Biz mesela şöyle bir şey yaptık. Yani işte hareket ettiği zaman arıcıyı direkt uyarıyoruz. Özellikle Trakya bölgesi ve Doğu Karadeniz bölgesinde hırsızlık ve yabani hayvan saldırıları. Bu yabani hayvanda ayı saldırıları çok yaygın. Çalım olduğu zaman GPS'ten takip edebiliyoruz.
İşte bizim Doğu Karadeniz'deki arıcılarımız şunu dedi. Ya biz dedi ayı saldırıyor. Ayı saldırdığında diyor hani bana bildirim geliyor ama ben diyor uzaktayım.
Çok geç olmuş oluyor.
Nasıl bir çözüm bulabilirsin diye. Onlarda çözüm bulduk. Bu bizim alarm sistemine bir kovan takip sistemine alarm bağladık.
Hı hı.
Kovanda en ufak bir hareket olduğu zaman sirenler, alarmlar çalmaya başlıyor. O bölgede hani hırsızlık mı olur ya da yabani hayvan saldırısı olduğunda direkt sirenler çaldığı zaman zaten caydırıcı bir etki oluyor. O konuda arıcıların da hani sahadan gelen talepleri de göz önüne alıyoruz. Onlara da göre de çözüm üretiyoruz.
Evet.
Şimdi Muğla bölgesi inanılmaz derecede bizim projeye şey gösterdi, ilgi gösterdi.
Çok güzel. İlgi göster. Evet.
Çünkü orada orman yangınları çok var. Orman yangınları çok olduğu için de işte biz bölgedeki hava değişimlerini takip ediyoruz. Hava değişimleri ve sıcaklıkla hava değişimi aynı anda takip ettiğimiz için o bölgede yangın olduğunu ya da zirai ilaçlama olduğunu çok rahat anlayabiliyoruz. Zaten hani o bölge yanıcı bir bölge. Eğer arıcılarımızı da ormana koyarlarsa bir nebze rahat edebilirler.
Evet. Peki şimdi söz konusu bir sistem, dijital bir sistem.
Evet.
Yüksek maliyetli midir ve her kovan için bu sistemi ayrı ayrı mı kurmak gerekiyor?
Aslında çok yüksek maliyetli değil çünkü arıcılar bütün emekleri, her şeyleri o kovanlar, geçimini de oradan sağlıyorlar. Şey gibi düşünün, arabanız var, bir kasko yapıyorsunuz, hani kaza olur ya da olmaz. Bu sistemde bunun gibi bir şey. Yaklaşık 25-30 tane kovana bir tane sistem koymaları gerekiyor. Yaklaşık hani 200 tane kovanı varsa 4 ya da 5 tane kovan takip sistemi alıp koyduğunda o bölgeyi komple koruyabiliyor.
Evet.
Arıcılarımız zaten şöyle bir şey de var. Günlük verimi çok merak ediyorlar arıcılarımız. Ne yapıyorlar? Yanlarına bir tartı götürüyorlar. Tartıyı koyduklarında her gün kovanı tartıyorlar. İşte bugün ne kadar geldi, ne kadar gitti. Aslında çok yanlış yapıyorlar. Orada şöyle bir yanlış var. Siz kovanı her hareket ettirdiğiniz zaman arı strese girer.
Evet.
Strese girdiği zaman siz orada bir bal verimi kaybediyorsunuz. Biz orada şunu yapıyoruz. Zaten günlük gelen verimi de arıcıya söylüyoruz.
Onu da söyleyebiliyor sistem.
O bayağı bir işlerini rahatlatıyor. Talep görmeye başladık. Artı devletin vermiş olduğu TKDK, İPARD 3 destek kapsamında kovan takip sistemi de destek kapsamına girdiği için devlet %60 %70 oranında hibe veriyor. Ondan dolayı arıcılar artık yani onlar için çok düşük bir maliyet.
Çok güzel, bu harika bir haber. Peki şimdi dijitalleşme hayatımızın her alanında sağladığı muhteşem, muhteşem kolaylıkların yanında maalesef manyetik alanlara maruziyet, radyasyon yayılması gibi zararlı etkileri olabilecek durumları da beraberinde getiriyor. Şimdi kovanlardaki bu dijital sistemin arıları ve balın kalitesini olumsuz etkilememesi için testler, denemeler, ölçümler yapıldı mı? Bu konuda neler söylersiniz? Çünkü çok hassas canlılar arılar.
Biz bu konuda evet, hatta arılar frekansla haberleştikleri için daha önemli aslında.
Biz burada testleri yaparken Wi-Fi ve GSM üzerine testlerimizi yaptık. Wi-Fi testlerinden yaptık. Birkaç ay sonra zaten direkt vazgeçtik. Çünkü Wi-Fi teknolojisi bir dalga teknolojisi olduğu için orada her cihaz ayrı bir dalga oluşturduğu için bu arıların yön duygusunu etkiliyor. Etkilediği için ve bunu hem yurt dışında Türkiye'deki makaleleri de okuduk ve kendimiz sahada bunu test ettik, gördük. Wi-Fi teknolojisinden direkt vazgeçtik. Cihazlarımız içinde M2M dediğimiz bir teknoloji kullanıyoruz. Bu da 2G. Yani cep telefonlarının, normal cep telefonlarının verdiği zararın onda birini ya veriyor ya vermiyor. Ve M2M'lerde direkt baz istasyonuna bağlı oldukları için arı üzerinde herhangi bir yan etkisi yok. Arılarla zararı yok. Orada 5 ya da 6 tane kovan takip sisteminin olması bir cep telefonu kadar zarar vermiyor.
Evet.
Biz bunları testlerini de yaptık.
Evet, çok güzel. Peki ne kadar zaman gerekiyor böyle bir kovan takip sisteminin kurulması için? Çok uzun zaman alıyor mu?
Hayır, arıcılarımız aldığı zaman 10 dakika içinde zaten sistem her şey hazır. İnternete direkt bağlı. Direkt sistemi şey yaptıklarında hemen kovanın altına koyduklarında bizim bir cihazımız var. Cihazı kovan içine yerleştirdiği zaman yani 3-5 dakika içinde kurulumu çok rahat sağlayabiliyorlar. Cep telefonundan anında takip edebiliyorlar ve biz telefonda da destek veriyoruz. Hatta bazı arıcılarımız var. Direkt kendileri kuruyorlar. Arıcılarda şöyle bir ilginç bir şey var. Teknolojiyi çok iyi takip ediyorlar. Teknolojiyle de meraklılar. O yüzden de hani bu cihaza inanılmaz derecede önem veriyorlar, ilgiyle takip ediyorlar. Ben bile şaşırdım. Yani 10 yıl önce arıcılarla tanıştığımda bu kadar böyle teknolojiye meraklı bir kişiler olduklarını bilmiyordum. Ama gerçekten arıcılarımız teknolojiyi çok iyi kullanıyorlar.
Yani sizin Teknopark'ta ürettiğiniz, Teknopark'ta bir firmada çalışıyorsunuz çünkü bir firmanın yöneticisisiniz. Ürettiğiniz bu sistem inanılmaz ilgi gördü. Doğru mu anladık?
Aynı
Türkiye'nin her tarafından üstelik.
Evet, her yerinden yani biz işte şeyde medya yani görselde yazılı basında zaten çıktıktan sonra bizi Türkiye'nin her yerinden aramaya başladılar. Şeyi merak ediyorlar hani kullanımı nasıl, kolay mı zor mu diye işte ürünle ilgili şey soruyorlar. Hatta bizim de şöyle bir çalışmamız var. Ona da çok ilgi gösteriyorlar. Arı tüm dünyanın bir baş belası varroa dediğimiz bir hastalık var.
Arıları etkileyen.
Arıları etkileyen hatta ya arı kolonisini komple söndüren. Biz Ar-Ge çalışmasını yaparken bu varroa ile ilgili de bir çözüme ulaştık. Tamamen hani böyle rastlantıyla aslında ulaştık. Şu an onun üzerine çalışıyoruz. Arıcılarımız şu an onu bekliyor.
Ya bu siz Varroa'ya bir çözüm buluyorsunuz herhalde. Evet dedik. Yani şu an hani bulduk gibi ama testlerini bitirmemiz lazım. Yaklaşık bir 6-7 ay sonra hani çözüme ulaşabiliriz. Ulaştığımız zaman herhalde tüm arı sektöründe bir ne diyecektim hani böyle bir çağ açıp çağı kapatma gibi bir şey olacak diye bekliyoruz. Çalışıyoruz. Arıcılarımız da bunu bekliyor.
Evet, ne kadar güzel. Biz de şimdi çok heyecanlandık. Henüz çalışma, testler devam ediyor dediniz.
Testler devam ediyor. Evet.
Lütfen bu testler sonuçlandıktan sonra bu haberi de yine radyomuz aracılığıyla paylaşalım, olur mu?
Olur olur. Tabii tabii.
Tamam, çok güzel. Ben de çünkü soracaktım. Arıların devamlılığı, dünyada devamlılığı insan yaşamı için, tüm canlıların yaşamı için çok önemli çünkü. O yüzden yakın gelecekte hani bu sistemin gördüğünüz eksiklikleri var mı, eklemeler yapacak mısınız, geliştirme çalışmaları devam edecek mi diye soracaktım. Siz de bundan bahsettiniz. Var mı başka açıklar tamamlanması gereken?
Yani var. Biz şöyle bir şey daha yapıyoruz. Arıcıların mesela genelde böyle 50-55 yaş üstü böyle hani genç nesil arıcı çok nadir geliyor. Biz o genç arıcıları da bu sistemin içine entegre edebilmek için arı davranışlarıyla ilgili bir Ar-Ge çalışmamız var. Bir dernek var. Bir dernekle yaklaşık bir 100 kovanla bir çalışma yapacağız biz. Arı hangi davranışını yaptığı zaman bu biraz görselle ilgili, biraz yapay zekaya giriyor. Verimi nasıl etkiliyor, koloniyi nasıl etkiliyor, böyle bir çalışma var. Bu çalışmayı yaptığım zaman arıcılara inanılmaz derecede dedim yani bir rehber olacağız biz. Yani işte koloniyi bıraktığı zaman ya şöyle olduğu zaman aa evet şöyle olabilir, böyle olabilir. Ya şeyde sosyal medya gruplarında hep arıcılar şunu soruyor. İşte ben yeni başladım, ne yapabilirim? Ben şunu yaptım. İşte kovanda bu oluyor. Ne olabilir diye. Biz onlarla ilgili bir yapay zeka çalışması başlattık. Bir sene sonra da onu da entegre ettiğimizde yani artık herkes arıcılığa çok rahat başlayabilecek seviyeye getirmeyi düşünüyoruz.
Şimdi söz ettiğiniz konu çok ilgi çekici tabii. Peki arı davranışlarını bir nevi tasnif etmek, buna çok hakim olmak gerekiyor. Üniversiteden destek alıyor musunuz bu konuda?
Üniversiteden destek alıyoruz. Bizim üniversitede bir doçent doktor arkadaşımız var. Hatta Erkin Koyuncu arkadaşımız. O, bu arı hastalıkları üzerine kendisi veteriner hekim zaten. Yıllardır çalışmış. Bu arkadaşla tamamen rastlantıyla çalıştık, denk geldik. Şimdi çalışıyoruz onunla ilgili. Bizim teknoloji, onda da bu Varroa ile ilgili bilgi varken biz bunu bir araya getiriyoruz. Yine işte Muğla'da bir derneğimiz var. O dernek uzun yıllardır arıların huzuru için çalışan bir dernek. Oradaki tecrübeyi de harmanladığımız zaman ya bir sene sonra bu ürün daha harika bir ürün haline gelecek diye umut ediyoruz.
Ne kadar güzel.
Zaten teknolojide sürekli kendinizi yenilemeniz gerekiyor. Yoksa geri kalırsınız.
İşte bu Türkiye'de inanılmaz derecede ilgi gören ürün çok yakında da inşallah yurt dışına da açılmayı planlıyoruz.
Ne kadar güzel.
Yerli ve milli bir ürünümüz daha oldu diyebiliriz yani.
Evet, ne kadar güzel. Tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkür ediyorum.
Elinize, emeğinize sağlık.
Biz de teşekkür.
Sizinle birlikte emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Gelişmeleri yeniden paylaşmak üzere diyelim o zaman.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Evet, firma yetkilisi yöneticisi Mehmet Ali Kan stüdyo konuğumuz oldu bugün sevgili dinleyiciler.